Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık, en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerin çalışma mantığına bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin sonlarına geldik. 92. videodayız. To close, kapatmak fiilini çalışıyoruz. Çok kolay bir fiil. Türkçe karşılığıyla çalışma mantığı aynı. Bu seriye başlamadan önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini bir videoda çıkartmıştık. Onun kartını da biraz sonra ekleyeceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Şuraya bir yıldız atalım. Giriş videomuzun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Videoyu izlemediyseniz buradan ulaşarak izleyebilirsiniz. Hem de serimizin hangi sıra ile ilerlediğini görmüş olursunuz. To close Türkçe kapatmak karşılığını verir. Hemen iki tane basit cümle yapalım. Can you close the door? Kapıyı kapatabilir misin? Burada can ability var. Bu bir modal. Fiilimiz burada. Türkçe karşılığı da burada. Selin closed the door in Dolph's face. Selin Dolphin yüzüne kapıyı kapattı. Bakın aynı Türkçe'de olduğu gibi söyleniyor. Birinin yüzüne kapıyı kapatmak anlamında. To close fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldız atalım. Serinin her videosunda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Terimleri, deyimleri, ifadeleri, hatta bazı videolarda atasözleri de geçiyor. Mutlaka yazıp ezberlemeye çalışın. Close, kapatmak demek. Close a subject, bir konuyu kapatmak. Come close to, yaklaşmak. Become close to, yakınlık beslemek demek. Come to a close, sona ermek, bitmek. Give close attention to, özen göstermek demek, birine, bir şeye. Close ears to, kulaklarını kapatmak, bir şeye kapatmak. Close mind to, fikrini kapatmak demek. Hadi bunları tekrar bir okuyalım. Close, kapatmak. Close a subject, bir konuyu kapatmak. Come close to, yaklaşmak. Become close to, yakınlık beslemek. Come to a close, sona ermek, bitmek. Give close attention to, özen göstermek. Close ears to, kulaklarını kapatmak. Close mind to, fikrini kapatmak demek.
Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim, pekiştirelim. The highway has been closed for 2 hours due to an accident. Otoyol bir kaza nedeniyle 2 saattir kapalı. 2 saatten beri kapalı. It's time that closes all wounds. Tüm yaraları kapatan zamandır. Bakın böyle cümlelere ben kalıp cümle diyorum. Olduğu gibi alıp ezberleyip farklı başlıklarda kullanabileceğiniz cümleler. Our store will close in 10 minutes. Mağazamız 10 dakika sonra kapanacak. Their parents can no longer close their eyes to this situation. Anne babaları, onların anne babaları bu duruma artık göz yumamazlar. Gözlerini kapatamazlar. Due to economic problems, they will close the office. Ekonomik sorunlar yüzünden nedeniyle büroyu kapatacaklar. Bakın fiilimiz burada. The highway has been closed for 2 hours due to an accident. Otoyol bir kaza nedeniyle 2 saatten beri kapalı. It's time that closes all wounds. Tüm yaraları kapatan zamandır. Our store will close in 10 minutes. Mağazamız 10 dakika sonra kapanacak. Their parents can no longer close their eyes to this situation. Anne babaları bu duruma artık göz yumamazlar. Due to economic problems, they will close the office. Ekonomik sorunlar yüzünden büroyu kapatacaklar. Örnek cümlelerle devam edelim. If God closes one door, he immediately opens another one. Allah bir kapıyı kapatırsa hemen bir başkasını açar. Bakın yine bir güzel kalıp cümle. The secret of happiness in love is not to be blind, but to know how to close your eyes when necessary. Aşkta mutluluğun sırrı kör olmak değildir. Ancak gerektiğinde gözlerini kapatmayı bilmektir. Fiilimiz burada. How to close. Nasıl kapatacağını bilmektir diye düşünelim. Can you close the door when you leave? Çıkarken kapıyı kapatabilir misin? When you leave. Ayrılırken, çıkarken. Fiilimiz burada. The shop opens at 9 a.m. and closes at 8 p.m. Mağaza, butik 9'da açılıyor ve akşam 8'de kapanıyor. Cümleleri ve Türkçe karşılıklarını tekrar bir okuyalım.
If God, bakın büyük harfle başlıyor, closes one door, he immediately opens another one. Allah bir kapıyı kapatırsa hemen bir başkasını açar. The secret of happiness in love is not to be blind but to know how to close your eyes when necessary. Aşkta mutluluğun sırrı kör olmak değildir, ancak gerektiğinde gözlerini kapatmayı bilmektir. Can you close the door when you leave? Çıkarken kapıyı kapatabilir misin? The shop opens at 9 a.m. and closes at 8 p.m. Mağaza, butik 9'da açılıyor ve akşam 8'de kapanıyor. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım, sonra videomuzu tamamlarız. You can close your eyes to the things you don't want to see, but you cannot close your heart to the things you don't want to feel. Görmek istemediğiniz şeylere gözlerinizi kapatabilirsiniz ama hissetmek istemediğiniz şeylere kalbinizi kapatamazsınız. Bakın, bir başka güzel kalıp cümle. Alıp ezberleyip farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Şimdi şurada fiilimiz var. Sonra burada da fiilimiz var. Görmek istemediğiniz şeylere gözlerinizi kapatabilirsiniz. Kalbinizi kapatamazsınız. The ticket office is closed. You can use one of the others. Bu gişe, bilet gişesi kapalı. Diğerlerinden birini kullanabilirsiniz. You can click finish to close the dialog page. İletişim sayfasını kapatmak için bitire tıklayabilirsiniz. Bakın fiilimiz burada. Diğer cümle de buradaydı. Close your eyes. We have got a surprise for you. Gözlerini kapat, sana bir sürprizimiz var. Cümlenin başında emir kipiyle kullandık. Close your eyes, gözlerini kapat. You can close your eyes to the things you don't want to see, but you can't close. You can't close your heart to the things you don't want to feel. Görmek istemediğiniz şeylere gözlerinizi kapatabilirsiniz ama hissetmek istemediğiniz şeylere kalbinizi kapatamazsınız. The ticket office is closed. You can use one of the others. Bu gişe, bilet gişesi kapalı. Diğerlerinden birini kullanabilirsiniz. You can click finish to close the dialog page. İletişim sayfasını kapatmak için bitire tıklayabilirsiniz. Close your eyes. We have got a surprise for you. Gözlerini kapat, sana bir sürprizimiz var.
Ve end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Serimizin 92. videosunda to close, kapatmak karşılığını Türkçe'ye veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin çalışma mantığına baktık. Fiille oluşturulmuş farklı ifadeler öğrendik ve örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştirdik, birleştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, tıklamayı ve yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu serinin sonrası devamında gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz ve farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.